Merhabalar dostlar, bugün sizlere G T A San Andreas Remastered'ı göstereceğim. En son sürümünü V beş. Şöyle Remastered. Arkadaşlar e, bu oyun e, telefonları G T A San Andreas kaldırmayanlar için çok uygun oyun. Yani yani arkadaşlar G T A San Andreas'ın H D grafiklisi daha da H D ve modun yapımcısı B Y Game on Butre. Bu yapımcı G T A beşin de böyle fan modunu yaptı. Remastered'ı, H D grafiklisini. Ama arkadaşlar şöyle G T A San Andreas telefonlar kaldırmayanlar için bu oyun çok uygun. Şöyle grafikleri iyi yapalım. Play. Evet, gördüğünüz gibi oyunumuz başladı. Normalde haritamız yoktu arkadaşlar. Ee, yeni eklemişler oyunu. Şöyle arkadaşlar oyunumuz. Gördüğünüz gibi bisiklet de yoktu oyunda. Bisikleti de yeni eklemişler oyuna. Şunu. Sonda video, videonun sonunda kurulumunu da göstereceğim arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi bisiklet de bu şekilde. Oyunun sesi yok arkadaşlar. Arabaya binip araba kontrolleri biraz, araba şöyle biraz dönmesi biraz zor dönüyor. Şöyle direkler yıkılmıyor arkadaşlar. Direklere vurduğunuzda direkler yıkılmıyor. Bu arada e, kanalıma da abone olup unutmayın. Sponsorluğumuzu yapan paix Gaming kanalına da abone olmayı unutmayınız. Video yok şu an o paix Gaming kanalında. Ama yakında P U B G videoları da gelecektir. Kanalın linkini açıklamaya bırakacağım. On, o kanala da abone olunuz. Şöyle arkadaşlar C J'in evi de var. Ya, tabii içine girilmiyor ama şöyle bir evini de artık yavaştan yapım aşamasına başlamış arkadaşlar evi de. Gördüğünüz gibi Grove Street'e geldik ve şöyle bir şey var. Şöyle çıkıyoruz arkadaşlar. Bu arada oyun biraz kafayı yedi. Şöyle arabaya bin, araba gitmesin. Peki şunlar yıkılıyormuş tahtalar, onlar da yıkılmıyor. Ya gitmesene araba. Bırak, evet. Şöyle arkadaşlar ben şöyle bir C J'in evini gösterelim. Oyunda bazı tekstürü hataları var. Şu belki burada çim olacak ama şurada olmuyor çim. Biraz geç yükleniyor oyun. Yunun tekstüresleri. Şöyle arkadaşlar C J'in evine geldiğinizde şöyle yaptığınızda kamerayı gördüğünüz gibi C J'in evi yavaştan yapım aşamasına başlanmış. Gördüğünüz gibi evin duvarları, yerleri falan yapım aşamasına başlanmış oyun evi.
Ve aynı şekilde Sweet'in de evi aynı şekilde yapım aşamasına başlanmış. Şöyle onu da şöyle gösterelim. Şöyle garajı zaten garajını yapmışlar. Garaj zaten basit. Bildiğiniz gibi gerçek G T A San Andreas'ta da garajı bu şekilde basit. Garaj. Evet, garajı yapmışlar. Evet, garaj tamam. Garajı yapmışlar. Evin içinde yap, yap, yapım aşamasına geçmiş Sweet'in de. Şöyle onu da gösterelim. Dostlarım. Şöyle Sweet'in de yap evini gördüğünüz gibi şöyle şöyle şu tarafa geçelim. Evet, gördüğünüz gibi Sweet'in de evi yapım aşamasında şey yapılmış arkadaşlar. Biraz şey oldu arkadaşlar şöyle. Şöyle evi gördüğünüz gibi şöyle yapılmış. Dediğim gibi arkadaşlar oyunda Sweet'in de evi yapım aşamasında, aynı şekilde Ryder'ın da. Dediğim gibi arkadaşlar oyunun bazı tekstür hatalar var. Ama yine de telefonları G T A San Andreas kaldırmayanlar için çok uygun. Toplam iki yüz kırk megabayt falan ediyor arkadaşlar. Normal G T A San Andreas'ın Lite versiyonu bile en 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 az megabaytlısı en fazla beş yüz altı yüz megabayt ediyor. Gördüğünüz gibi Ryder'ın evi de yapım aşamasında. Şuradan şöyle daha net gösterilir. Evet, gördüğünüz gibi Ryder'ın evi de bu şekilde. Gördüğünüz gibi yapım aşamasında. Şu yapraktan bir geçersek. Ee, arkadaşlar dediğim gibi Ryder'ın evi de bu şekilde yapım aşamasına geçmiş bulunmakta. Şöyle şuradan çıkabilirsek, evet. Şimdi arkadaşlar şöyle hemen diyelim, devam ediyoruz oyuna. Bu arada oyunu kay kayıt edemiyoruz ama harita bastığınızda ana menüye atıyor sizi. Şuraya sekizini love yapalım. Love da yapabiliyorsunuz. Love da bu şekilde. Gördüğünüz gibi Love'un da grafikleri bu şekilde. Hiç kasmıyor. Evet arkadaşlar, Love aldığınızda tekstüre hataları da vermiyor oyunda. Ve oyun hiç donma kasma da olmuyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Love alınca Sweet'in evi ne yapım aşamasında olduğunu şöyle görebiliyoruz. Evet, böyle yapım aşamasında Sweet'in evi de. Ama nedense medium aldığımızda nasıl oluyor? Gene aynı. Grafiklerimiz high alınca ne oluyor? Evet, bura bir anda kararıyor.
daha Hig'in grafikleri biraz yüksek olduğundan dolayı, biraz da daha oyun yapım aşaması, yapım aşamasında olduğundan dolayı grafikleri tüm en iyi telefonlarda bile Hig alsanız yine de arkadaşlar bir kasma sorunu yaşanıyor. Şöyle garajda yapılmış C J'nin arkadaşlar. Bu arada videomuz altı dakika olmuş. Evet, C J'nin garajı da tamam yapılmış. Evet arkadaşlar, şöyle bir arabamıza binip Big Smoke'un evine de gidelim. Orada yapım aşamasında mı? En son e, ben bunun e, arkadaşlar dört sürümünü oynamıştım. Evet, C J'nin evi. En son arkadaşlar ben bunun V dört sürümünü oynamıştım ve biraz önce e, V beş sürümü çıktı. E, yani en son sürüm. Şöyle arkadaşlar gidiyoruz bakalım. E, sevgilisinin evi var mı? C J'nin o yapılmış mı? Ona da bir bakalım. Arkadaşlar eğer o da yapıldıysa yani demektir ki oyunun büyük bir kısmı yapılacak. Evet arkadaşlar. Evet, C J'nin sevgilisinin evi de yapılıyor. Yapılmış hatta. Yapılmış değil de o C J'nin evi, sevgilisinin evi de yapılıyor yavaş yavaş. Bakın içine de girebiliyoruz. Sadece şu giriş yönü yapılmış. Demek ki arkadaşlar full yapılacak evi. Bunun da şöyle saat ev on ikide. Zaten oraya sadece resim eklemişler. Haritayı da resim olarak eklemişler. Hiç oynamıyor da. Evet arkadaşlar, ee, son iki üç yere falan bakalım. Berber falan onlara da bakalım. Ve daha sonra videodan kuruluma geçelim. Şöyle e, buraya yapılmış mı? Gym yapılmış mı bakalım. Evet arkadaşlar, gym de yapılıyor. Gym de bakalım, gördüğünüz gibi şu şekilde giriş yeri de yapılmış. Giriş yeri yapılmış demek demek oluyor ki bu, evet gördüğünüz gibi gym de yapılmış aşamasında. Dediğim gibi arkadaşlar, telefonlar G T A San Andreas kaldırmayanlar için bu oyunu indirebilirsiniz. Çok güzel e, bir oyun. Dediğim gibi e, telefonunuz G T A San Andreas kaldırmıyorsa bunu yükleyin. Veya telefonunuzun gigabyte'ı e, mesela diyelim telefonunuzda on iki gigabayt yer var ama telefonunuzun RAM'i yetmiyor. Bunu indirebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi pizzacının da içi yapılıyor. Bakın pizzacının da içi tekstürlenmiş birazı. Gördüğünüz gibi birazı tekstürlenmiş. Şöyle şu kapısının orası tekstürlenmiş. Ve yavaş yavaş öbür bölgelerde tekstürlenecek. Evet şöyle şu araba Tamir yerine bakalım. Evet, bura fullden zaten tekstürlenmiş. Burayı yapmışlar arkadaşlar. Bir saniye. Evet arkadaşlar, şöyle berbere de bakalım hemen. Berberimiz yapılmış mı? Evet, berber de yapım aşamasında. Şöyle gördüğünüz gibi kapının orası tekstürlenmiş. Son olarak da Tattos'a bakalım. Yani dövmeci yeri. Evet, burada tekstürlenmiş. Ve artık son olarak da Big Smoke'un evine bakarak bakalım ve videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Şöyle Big Smoke'un evi. Tüm harita yapılmamış arkadaşlar ama tüm harita artık yani dediğim gibi yapım aşamasına başlanmış tüm haritada. Bu arada polis karakolu falan bulunmuyor arkadaşlar. Sadece şöyle C J'nin evinin olduğu bölgeler biraz bulunuyor. Şöyle evet, Big Smoke'un evi daha tekstürlenmemiş arkadaşlar. V dört sürümünde de böyleydi. Evet, Big Smoke'un evi daha tekstürlenmemiş. Evet arkadaşlar, haydi şimdi videomuzun kurulumuna geçelim. Evet arkadaşlar, kuruluma geldik. İlk önce buradan Download klasörüne giriyoruz. Size verdiğim G T A S A Remaster V beş A P K'yı direkt buradan yükle deyip, deyip yükleyeceksiniz arkadaşlar. Bende yüklü olduğu için tekrar iptal edeceğim buradan. Kurulumumuz da bu şekildeydi. Ne oldu? Gelmesin ki. Kurulumumuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve Paix Gaming kanalına da abone olmayı unutmayınız. Linkini aşağı bırakacağım. Çıkacağım değerli izleyiciler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.